Merhabalar Gözdeciğim.
Merhaba Marta.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim davetin için.
Çok heyecan verici bir programımız var. Bizim talebimiz üzerine, ihtiyaç üzerine daha doğrusu gördüğümüz, sizin de uzun uğraşlar ve yine bu detaycı çalışmanızla geliştirdiğiniz, tasarladığınız lise öğrencilerimize girişimcilik ve liderlik yetilerini günümüz çağındaki kriterlere göre verecek, aşılayacak bir program sunacağız sizinle beraber.
Aynen.
Biraz anlatır mısın?
Şimdi Future Founders Academy, öncelikle böyle duyurmaktan da ben de büyük mutluluk duyuyorum ve aynı zamanda da çok heyecanlı olduğum bir program bu. Neden? Dediğim gibi hem büyük ihtiyaç var hem de meslekler bu tarafa doğru evriliyor. Hani meslek seçimi falan derken en son yayınladığımız bir post var. Gelecekteki mesleklerin %75'i AI yetkinliği arayacak. Girişimcilik yetkinliği arayacak. Biz hangi yetkinlikler gelecek dediğimizde işte gerçekten o bakış açısıyla bakabilme, problemleri tespit edebilme, problemlere alternatif çözümler üretebilme ve bunu girişimcilik ruhuyla yapabilme üzerine dönüşüm yaşanıyor şu anda. Çok ciddi, hızlı bir dönüşüm. Biz de bunu besleyecek, bunun gençlerde tohumlarını ekecek ama bunu aynı zamanda da teknik olarak yapmalarını sağlayacak. Yani bu tamamen yine veriye dayalı ve bütün piyasanın ihtiyaçlarına dayalı oluşturulmuş bir program. Dediğim gibi 7 haftalık bir program. Hedefimiz girişimci liseden itibaren yetenekleri keşfedip, hatta herkeste var bu, açığa çıkartıp bunları ileride şirkete dönüşebilmesini, fikire dönüşebilmesini sağlayacak tohumları ekebilmek. Bir kick-off'la başlayacağımız.
Hı hı.
Ondan sonra adım adım her haftanın bir girdisinin ve çıktısının olduğu belirli template'ler vereceğiz üzerinde çalışacakları. Ondan sonra çıktıktan sonra bunları sunuyor olacaklar. Dediğim gibi kick-off'la başlayacak ve bitişinde de fikirlerini sunacaklar ve oylanacak ve buna göre ödül alacaklar. Böyle bir programdan bahsediyoruz. Detayından bahsederim.
Hı hı. Hı hı.
Arada da keynote speaker'ları davet edeceğiz.
Hı hı.
Bu keynote speaker'ları da çok özenle seçtik. Sektörün önde gelen, startuplarıyla çalışan, fintech şirketi kurmuş, girişimcilik kitabı yazmış, CIO'ları, CDO'larının davetli olduğu, çocukların vizyonlarını açacak ve farklı bir şekilde tutkuyla geleceklere bakmalarını sağlayacak bir program bu.
Çok güzel. Yani dinamik olmasını amaçlıyoruz ve aynı zamanda gerçek hayattan da, iş ortamından da, kurumsal hayattan da böyle çok gerçekçi öğeleri de barındırıyor.
Evet.
Akademik ve teorik değil sadece anladığım kadarıyla. Çünkü bizim de taleplerimizden biri o olmuştu. Çünkü her zaman staj böyle istediğimiz bu verimi veremeyebiliyor.
Evet.
Research veya işte proje bunu veremeyebiliyor. O yüzden hepsini harmanlayan, tabii ki de işin bilgi tarafı da var, dediğin gibi data tarafı da var ama aynı zamanda da uygulama, o fikirlerini hayata geçirme ve o feedbackleri de alma profesyonellerden gibi bir program sanıyorum, değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Tamam.
Tam bu bahsettiğin gibi.
Peki formatı nasıl olacak? Yani sadece online mı yoksa yüz yüze modüllerde olacak mı?
Şimdi giriş ve sonuç, yani kick-off ve pitch kısmı, pitch sunumdur bunda. Ondan sonra ve bunun aktarılması ve oylanması kısmı yüz yüze olacak. Aradaki diğer haftalar online olacak. Online'da hem biz bir miktar teorik bilgi vereceğiz. Ondan sonra işte keynote speaker'lar aktarım yapacaklar. Ondan sonra da group study olacak. Ekipler bir araya gelecekler. Arka tarafta kendileri group study yapacaklar. Başlarında iki mentor eşliğinde. Mentor da aynen senin söylediğin gibi sektörden mentorlar olacak. Yani hem girişimcilik ruhu olan, ekosistemi bilen, aynı zamanda da bunun gerçekleştirme bacağında bulunmuş mentor eşliğinde devam edecek program.
Çok güzel. Şimdi bizim danışman olarak bu programdan beklentimiz tabii ki de öğrencilerimizin CV'lerine koyacağımız çok faydalı bir çalışma. Aynı zamanda hikayelerini oluşturacağımız ve sonrasında da bunları işte essay'e aktarabileceğimiz faydalı bir deneyim. Ama aynı zamanda benim şimdi seni dinledikçe kafamda daha da oturuyor. Öğrencilerimizin profesyonel skill'lerini, social skill'lerini aynı zamanda geliştireceğiz, değil mi?
Aynen.
Yani takım çalışması, sunum becerileri gibi birçok professional skill'e de dokunacak aynı zamanda program.
Evet, yani şöyle, şimdi kick-off'ta zaten bir kere şeyi anlatacağız. Güçlü yönleri neler? Bir ekip hangi şeylerden oluşmalı? Hangi yetkinliklerden ve hangi grup üyelerinden oluşmalı? Ona göre nasıl ekip oluşturabilirler? Kendi eksik yönlerini, güçlü yönlerini nasıl başkalarıyla birleştirebilirler? Bir onlardan bahsedeceğiz. Sonra terminolojiyi öğrenecekler. Herkes bir şey duyuyor. İşte pitch diyor, ekosistem, o duyuyor, bu diyor. Onlar neler? Onları bir öğrenecekler. Arkasından hafta hafta bu hafta bunun üzerine çalışıyor diyeceğiz. Ve önce problem nerede? Onu tespit etme. O da bir bakış açısıdır.
Kesinlikle danışmanlığın zaten kilit noktalarından biri.
İşte tam bir aynen ana şeyi, problem ne? Sen hangi probleme çözüm bulacaksın? Bunun üzerine konuşacağız. O problem keşfi.
Yani critical thinking.
Critical thinking beslenecek.
Evet.
Nasıl bakmalı? Hangi soruları sormalısın? Bunun için nasıl bir tasarım odaklı düşünmeye ihtiyacın var? Onun aktarımını yapıyor olacağız. Onun modellerinden bahsediyor olacağız. Her hafta peki bunu AI ile nasıl bulabilirsin? Nin de AI tool'larını vereceğiz.
Çok güzel.
Şunu kullan, bunu kullan. Basit basit. Günümüzde inanın Z jenerasyonu AI'yı bizlere göre çok daha iyi kullanıyor. Şimdi ne kadar açabilirsek gençlerimize o kadar büyük fayda sağlayacaklar. Dolayısıyla bir sonraki problemi buldular. Bir sonraki aşamada stakeholder analizi dediğimiz kimler dahil olacak buna? Bunun dokümantasyonunu sadece değil ama nasıl toplarsın? Gidip onlarla nasıl konuşturursun gibi bir pazar analizi veya işte interview'ları nasıl yaparsın? Onların metotlarına aktarıp her seferinde bir ödevle girecekler ve bir çıktıyla çıkacaklar.
Çok güzel.
Onun template. Sonra iş modelini tasarlayacaklar. Ben nasıl bir iş modeli geliştireceğim diye. İşte business canvas diyoruz biz. Onun formatını vereceğiz. Onun çıktısıyla gelecekler. Arkasından ürünü geliştirecekler. Nasıl geliştirirler diye sorma, geliştiriyorlar.
<laughs> Evet.
O kadar hani böyle şaşırıyorlar. Allah Allah, nasıl bu çıktıyı elde ettik diye. Zaten kendileri de gördükçe ilham alıyorlar.
Arkasından da pitch tekniklerini, yani sunum tekniklerini, işte soft ve teknik skill'leri bir arada kullanabilecekleri. Bunu anlattıktan sonra en son artık kapanışı beraber yapıyor olacağız.
Çok güzel.
Özetle böyle bir program.
Benim yine seni dinlerken hissettiğim şey bu sadece işte business, entrepreneurship falan okumayı ve finansını düşünen öğrenci için değil. Aynı zamanda bilim insanı olup bir buluş yapıp, değil mi? Girişimcilik dediğimiz şey illa işletme alanında, business alanında kesinlikle değil, teknoloji alanında olabilir, bilim alanında olabilir. O yüzden her background'dan veya her eğilimdeki öğrencinin hatta bu tip işte sunum, dışa dönük özellikleri biraz daha gerideyse, bazen çok akademik öğrencilerin tarafları biraz daha böyle geliştirilmeye ihtiyaç duyabiliyor. Yani biz size öğrenci yönlendirirken böyle bir filtreleme yapmayacağız açıkçası. Aa, bu öğrenci işte business istiyor, çok da girişimci şeyi var, o yüzden bu program tam ona uygundur demeyeceğiz. Tabii ki de ona da uygun ama aynı zamanda bilim insanı olmak isteyen bir öğrenci için de yine dediğin gibi soft skill'leri de geliştirmesi açısından çok faydalı yani diye düşünüyorum. Sence de öyle mi? Bir de takım çalışması olacağı için herkes kendi güçlü ve zayıf yönlerine göre zaten bir yer bulacak o takımın içerisinde.
Kesin şimdi biz kariyer danışmanlığı sürecinde de ne yapıyoruz? Diyoruz ki bak senin güçlü yanların bunlar.
Hı hı.
Buralarda parlarsın. Ama bunlar da senin gelişmeye açık yönlerin. Takımına muhakkak böyle kişileri dahil et diyoruz.
Hı hı.
Ki bir fikri kurarsın, startup'ını kurarsın. Bunun scale-up'a yürüyebilmesi için senin böyle bir ekibe ihtiyacın var. Yani ekipte aslında her davranış modelinden kişiye ihtiyaç var.
Hı hı.
Hepsinin bulabileceği ayrı şeyler var. Yine günümüzde piyasaya baktığımızda angel yatırımcılar neye yatırım yapıyor?
Hı hı.
Hem iyi fikirlere hem doğru gruplara.
Hı hı.
Onun için hani sürdürülebilir olsun.
Sürdürülebilir olsun diye. Hı hı.
Ondan sonra gerçekten bir ihtiyacı analiz et. İhtiyacı analiz teknik adamlar da ediyor, mühendisler de ediyor. Aynı zamanda business de ediyor. Hiç belli olmuyor. Onun için bu sadece bir bakış açısıdır ve aslında herkesin bu bakış açısına ihtiyacı var. Bunu öğreniyor olmamız gerekiyor. Çünkü dünya buraya gidiyor.
Çok güzel. Kesinlikle. Hani artık şu anda uygulanan ve daha önce tasarlanmış, bundan belki 5 sene önce tasarlanmış bir programın faydası, geleceğe uyarlanması çok söz konusu değil diye düşünüyorum.
Değerli. Yani
Yani günümüzde artık yani günümüzün şartlarına göre bir şey tasarlamamız gerekiyor ve bunun içerisinde dediğin gibi AI tarafı.
AI olmazsa olmaz.
Evet. Yani AI literate olmak çok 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 önemli ve siz de bunu bu programa özellikle entegre ettiniz her adımına.
Yani o kesin. Aynen. Tabii bilinçli olarak entegre ettik.
Hı hı.
İhtiyaç bu yönde. Eski yöntemler, eski meslekler klasik gelen sorudur. Bu meslekler ne olacak?
Hı hı.
Kalacak mı, kalmayacak mı?
Hı hı.
Hepsi evriliyor.
Hı hı.
Ama nasıl evriliyor? İşte mesela şimdi Cisco'nun 2025'te yayınladığı bir rapor var. Ondan sonra Dünya Ekonomi Forumu'nun 2025'te yayınladığı bir rapor var. Buradaki yetkinlik detayına baktığında çok net olarak görülüyor. Giriş seviyesi pozisyonlar zaten artık AI seviyesinde yapılacak. Ne arayacak insanlar?
Hı hı.
Deneyim arayacak.
Hı hı.
Peki sen üniversiteden mezun olduğunda nasıl deneyim elde edebilirsin?
Uzmanlık. Hı hı.
İşte bunu liseden itibaren Kurarak, deneyimleyerek, büyüterek, gerekirse kapatarak, tekrar açarak elde edebilirsin.
Hı hı.
İşte bu yeni bakış açısı bunu getirecek. Yani sen buna nasıl yatırım yapacaksın? Çünkü gerçekten giriş seviyesi pozisyonlar yavaş yavaş yok oluyor.
Evet.
Çocukları, gençleri bir sonraki adıma hazırlamak durumundayız. Bu ona destek olacak.
Kesinlikle. Evet, yani çünkü bu bizim de bildiğimiz, bizim yani derken Plus olarak bizim de çok iyi bildiğimiz bir şey değil. Çünkü biz de danışmanız yani, ama sizler sektörde olduğunuz için bu gelişmeleri, hatta ileriye yönelik projeksiyonları, ileri derken de yakın geleceği çok çok daha iyi bir şekilde yapabiliyorsunuz. O yüzden ben yine çok faydalı bir program olacağına eminim. Ama biz sizin kariyer danışmanlığınıza da çok seviyoruz. Yani bu programın içine onu da entegre ettiniz mi? Ha, çok güzel.
Evet, ilk kısmında var.
Yani bir taşla birkaç kuş vurmayı sevdiğim için ben iyi, okey, bunu da yapayım.
Evet, hatta her kısmı. Yani şöyle oldu. Şimdi bizim zaten hem beraber çalıştığımız birçok öğrenci var ve öğrencilerde şey söylüyoruz. Yani şimdiye kadar şunu söylüyorduk. Üniversitede muhakkak innovation ve entrepreneurship derslerini al. Çünkü aslında Avrupa'ya baktığında direkt bu konu üzerine biliyorsun ki çok da QS rankingi yüksek okullar yok. Ama bu dersleri al. Şimdi çocuklar da diyorlar nereden alabilirim? Önden alma ihtimalim yok mu? Bir kere bunu önden alma fırsatı sağlar.
Kesinlikle. Biz de işte CV Building kapsamında sertifika programı veya işte yazın bazı okulların pre-college dediğimiz programlarına falan yönlendiriyorduk. Ama sene içerisinde bunları yapabilmeleri bize yazın daha farklı oyun alanları bırakıyor.
Bir sürü, çünkü oradan şey keşfedecekler.
Evet.
Aa evet, bak burası benim güçlü yanımmış.
Kesinlikle.
Bak gördün mü bu
Ve daha belki orada in depth bir şekilde gidecek.
Bunu sevdim.
Evet.
Bir de şimdi geliyorlar şey diyorlar ya, ben meslekleri tanımıyorum, ne yapmak istediğimin farkında. Burada rollerini keşfedecekler. Dolayısıyla bak evet hakikaten bu rolde iyiyim, bu şu mesleklerle eşleşiyor. Hakikaten bu tarafa gitmem doğruymuş gibi kararları. Onun için kariyer danışmanlığıyla birebir entegre.
Değil mi? Yani siz önce o fikri, teoriyi şey yapıp sonrasında da bunu pratik edecekler kendileri üzerinde bizzat.
İşte davranış modellerini anlatacağız. Evet, yani programın zaten ilk kick-off kısmında şey var, hani davranış modelleri, güçlü yönler, gelişmeye açık yönler, nasıl birleştirilebilir, nasıl geliştirilebilir çok detay anlattığımız bir kısım var yani.
Çok güzel, harika. Ben çok başarılı olacağına eminim. Biz de Plus olarak elimizden geleni yapacağız. Öğrencilerimize bunu anlatmak ve bundan faydalanmalarını sağlamak için.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun diyorum şimdiden.
Teşekkür ederim. İnşallah. Çok keyifli olacak.